Zekat verenin beldesinde zekat verileceği zamanki değeri dikkate alınması gerekir kur. Çünkü bunların değeri sabit olmayıp devamlı olarak değişmektedir. Şeriat ise birbirine denk iki ölçü ortaya koymuştur. Yani yirmi dinar miskal yahut iki yüz dirhem olmalıdır. Asr-ı saadette bu iki ölçünün değeri birbirine denk idi. iki yüz efendim gümüş, gümüşle altının o zaman e, demek ki yirmi miskal altınla iki yüz e, miskal şey gümüş eşitti. Peygamber zaman, zamanında aleyhissalatü vesselam. Nakit paralar altının değerine göre takdir edilmelidir. Nakit paralar. Çünkü altın bugünkü para işlemlerinde esastır. Aynı zamanda paralar altın mukabilinde basılmaktadır. Paralar da devlet nasıl basıyor? Merkez Bankası'nda altına göre basıyor. Fazla basamaz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında miskal Mekkelilerin paralarının esasıydı. Diyetlerin takdirinde de altın para esastı o zaman. Çağımız alimlerinden birçoğu fakirlerin maslahatına uygun olduğu için ihtiyat olarak nisapta paraların gümüşün kuruna göre ölçülmesi gerektiği görüş, görüşündedirler. Bu durum fakirler için daha yararlıdır gümüş. Zekatın miktarı altın ve gümüşte farz olan zekat miktarı kırkta bir, yüzde iki buçuktur. Bu da zekat-ı bahildir. Yani en limittir. En ondan aşağı yoktur ama kırkta kırk verirsin. Kırkta otuz dokuz, kırkta on. Yani bu e, kırkta bir deyip de sakın cimrilik etmeyin. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zekat-ı bahilin, he sahabe pardon, sahabe-i kiram kırkta bir zekat-ı bahildir diyor. Cimrinin zekatı.